YouTube ya da Twitch sohbeti sup ya da R L yazarak oylamaya katılabilirsiniz. Seride ilk maçı alan taraf Bahçeşehir Supermassive olmasına rağmen
Yani abi draft'ı açacağım ya bu oyunda. Allah kahretmesin ya.
ne yapıp edip Urgot
Daha sağlıklı.
Zoe açık ya. Zoe abi ee, biz hangi yıldayız? iki bin on dokuzun Ocak ayından itibaren, Aralık ayından itibaren Zoe Lissandra'ya karşı alınan en iyi pick. Zoe açık. G B M Zoe ile iyi oynuyor. Bu adam abi ee, nasıl bir adam biliyor musunuz tahminimce G B M? Ben Ahri oynamak istiyorum diyor. Koç da buna sözünü geçiremiyor. yüzde yüz eminim. Yani böyle bir nasıl diyeyim? Hani eğitilemez bir oyuncu demek istiyorum ama aynı zamanda terbiyesizlik de yapmak istemiyorum adama. Eğitilemez doğru kelime değil ama hani demek istediğimi anladınız. Yani burada Zoe alması gerekirken Zoe alması gerekiyor. Sen yarı final maçındasın. Best of five bu ya. Ve ilk maçı kaybetmişsin. Ahri ne abi? Ahri ne ya? Ahri ne? Şu mid lane jungle matchup'ında Urgot'la Ahri'nin e, Lissandra Jarvan'ı yenme ihtimali hadi yüzde bir. O da ne biliyor musun? Charm'ı şey, e, Charm'ı tutturacak ilk Ahri. Söz geçirilemez aynen. Söz geçirilemez bir oyuncu. Büyük ihtimal koç da da mesafesini ayarlamış böyle. Bir şey diyemiyor adam ona.
Bakalım.
Çok yanlış. Şurada Zoe olsa var ya, oyunun kaderi değişirdi ya.
Ee, ama
Bir de abicim senin takımında bak şimdi. Armut'u biliyorsunuz abi. Oynadı mı oynuyor gayet. Hani Broken'la geçen sene çarpışıyordu. Gayet iyiydi. Oyunları taşıyordu ne bileyim. Yetenekli çocuk abi, oynuyor çocuk oyunu, tamam mı? Ondan sonra Closer kendini gösterdi. Bak bu seride bile her maç, her beş beş maçın hepsinde de stabil oynayan tek oyuncu Closer'dı. Stabil derken her maçı iyi oynadı. Bir de Zeitnot iyi oynadı her maçı sanırım. İzleyeceğiz şimdi, tam hatırlamıyorum. Hepsini izledim ama şu an anımsayamadım. Yani takımında Armut, Closer, Pilot. Pilot ya. Yani en iyi A D carry ligdeki belki de. Ya Berkay ya da o yani, emin değilim. Pilot ya. Takımında böyle oyuncular varken gidiyorsun Zed alıyorsun, Ahri alıyorsun. Abi bu, bu oyuncular benim takımımda olacak var ya. Giderim. Ee, Morgana'yı ben oynarım mesela, ne bileyim. Adamlar taşısın yani, potansiyelli çocuklar. Niye beş tane carry alıyorsunuz anlamıyorum ki. Yani map'i ikiye bölemiyor Bumping'de şeyler. Ee, söz geçirilemez bir oyuncu olduğu için G B M. Royal map'i ikiye bölemiyor. O map'i ikiye bölme olayını da anlatacağım.
Zoe'yi buraya göndermek orta koridora, Jace üst koridora, ee, Neeko'yu da noktada Neeko desteğe gitti.
Bak herkes Zoe diyor ya.
Vermek Neeko'yu da ee, bakalım.
Acaba karar ver veremediler. Jay Smith falan mı istedi? Anlamadım ki. Çok kötüydü bu. Bu burada Ahri, oh. Tilt oldum ya.
Yok tabii elbette ama
Ne oluyordu? Ha, Storm şerefsizini izleyin ya. Ya böyle bir oynayış yok oğlum.
Supermassive'lediği galibiyete ulaşması hale getirmesi anlamına gelecek.
Böyle bu oyun yasaklanmalı ya. Storm Age'i izleyin.
Şimdi Stomaged Erber'dan geri dönmek tam mengene diyebileceğimiz bir hale getirmesi anlamına gelecek.
Furkan sen bir şerefsizsin oğlum.
Çünkü iki sıfırdan geri dönmek hele ki karşısında bu kadar şanslı olduğumuz bir takıma karşı oldukça zor olabilir.
Böyle bir oyun oynayışı yok. Ayıp ayıp.
Şimdi Stomaged
Adam Kore'den oyun oynamaya geliyor. Bak şu hayatında böyle bir gank yememiştir yemin ediyorum Pilot ya.
erken bir baskın. Wolf'tan güzel bir bu noktada kanca geliyor. Pilot'ı yakaladılar. Sıçralar arka arkaya.
Flash atıyor bir de ya pis herif.
İlk kan yine Zeitnot'a, yine Kalista'ya gidiyor.
yalnız ilk
Ya şu an şey diyordur böyle. What? What the fuck? Onların var ya böyle aksanı. What the fuck?
maçında belki de yıldızıydı Stomaged. Bu maçı da harika.
Orada milyon dalgasına bakalım nedenli başarı sağladı
Pis herif ya. Storm'un bu arada böyle şeyleri, böyle gankleri ünlüdür. Ee, biz hangi yılda oynuyorduk hatırlamıyorum. Zeitnot'la ben aynı takımda oynarken D P zamanı sanırım. Abi iki level'da e, Gragas oynuyor, tamam mı? Metin, Map'in şu Drake'in arkasından Gragas'la E atıyor. Tribush'a giriyor. Hemen gank atıyor. Berkay kafayı yiyordu ya.
ama her şekilde Zeitnot aldığı koridorlardan bir tanesi bu.
Böyle bir oynayış yok diye.
Jayce'in olduğu üst
Mesela bu oyunu anlatayım abi. Lucian güçlü pick, tamam mı? Lucian e, öne geçmesi gereken bir pick. Yani öne geçtiğinde çok fazla güçlü olabilen bir pick. Aynı zamanda Jayce de öyle. Yani neden ikisini bir arada alıyorsun? Yani Urgot bot lane'i mi öne geçirecek, top lane'i mi? Bot side'ını alıp top side oynaması lazım. Ya da top side'ını alıp bot side oynaması lazım adamın. Ama ikisini de yapamıyor. Neden? İki tarafta da güçlü pick var yani. Lucian'a yardım etmeli. Aynı zamanda Jayce'i. Yani abi Fenerbahçe kaç kere yaptı ya? Jayce olduğunda bot lane'e Ezreal veriyor. Ne bileyim Cassiopeia veriyor. Safe bir şeyler veriyor. Ondan sonra bot lane safe oynuyor. Jayce'in üzerine oynuyor abi adam. Bunu yani Kore'de de yapıyorlar. Griffin. Griffin'in top lane'i carry değil ama Jayce alınca onlar bile yapıyor. Bu abi Jayce'in kuralı budur. Jayce'in e, altı tane spell'i var, tamam mı? on bir level'da e, Q beş level mı altı level mı? Yani diğer hero'lardan ekstrası var. Öne geçtiğinde e, çok fazla güçlü olabiliyor.
üst koridor. Cannon'ın bu noktada idare etmen agresif bir oyun G B M'e karşı.
Ama hiç yapmadı mesela Royal'da onu.
G B M burada kendini kötü pozisyona bırakmış olabilir. Sıçrayı kullanmak zorunda, idare etmesi yeterli olacak en azından henüz.
Burada Dumble mı S S vermiyor artık?
G B M burada kendini kötü pozisyona bırakmış.
Ne, nedir sorun bilmiyorum ama. Lane'i pushlamış ama.
Orta koridordaysa da idare etmesi yeterli olacak en azından henüz.
Keşke mid'i görebilsem şurada ya.
Jayce'in olduğu üst koridor. Orta koridordaysa Frozen'dan agresif bir oyun G B M'e karşı.
Lane'i pushlamış, çıkması lazım.
G B M burada kendini kötü pozisyona bırakmış olabilir. Sıçrayı kullanmak zorunda olabilir.
Çıkamayacak.
Arındırı var bu arada.
Çıkamayacak. İşte bu maçta hani alttaki
Closer helal olsun. Çok güzel oynuyor abi. Storm bayağı geri bıraktı burada.
e, koridordaki skor için
Çok geri bırakamadı ama Rek'Sai oyununda çok iyi çok iyi oynadı e, Closer. Göstereceğim size. Jungle nasıl oynanır ders verdi. Yani normalde gank atmak böyle maçlarda e, oyunun en riskli şeyi aslında.
Mesela Storm iki level'da bota gank attı ya. Şu an Closer o kadar önde ki, o kadar rahat ki oyunu snowball'layabilir. Yani Storm burada birkaç bir şey alamasa e, ya da işte Frozen'la e, G B M'den avantaj alsa Closer, push avantajıdır, başka bir şeydir. Zoe bak, yine Zoe'ye geldik. Ahri yerine Zoe olsa, midde avantajı olsa G B M'in, Closer Stomaged bota gank attığı için durmadan Storm'un üstüne çıkacak.
Pilot'a çok kızamayız. O Stomage'nin başarısı. Ama buradaki skor yine önemli bir hatası.
Ama bunu da yapamıyor çünkü there is no mid lane.
Oldu böyle de kara mührünü alıyor.
Unlucky Closer oldu.
Aslında Zeitnot'u yakalamayı başarmış.
Bak şu an şu an
Naru süper ya.
Yani
olan olacaktı abi. Tekado hoş geldin abi. Teşekkür ederim. Sub olduğun için. Coldline da sub olmuş. Teşekkür ederim. M V P Venom altıncı ayın kutlu olsun abi. Teşekkür ederim.
hem Kalista hem de Lucian
Ha, bunu daha sık yapabilecek, anladın mı? Güçlü bir mid lane olsa.
bu seviyelerde
Çünkü Stomaged iki level'da bota gank attı.
Naru süper ya.
Maxwell hoş geldin abi. Teşekkür ederim.
ciddi tehdit oluşturabilecek şampiyonlar. Orada birazcık iş uygulamaya bakacak. Closer
Ya avantajlarını ve e, Stomage
Bak burada her şeyini alıyor.
altı koridorun itmesinin avantajı yirmi yediye ulaşacak burada, düzeltiyorum.
dört level oluyor. Ama bunu Rek'Sai ile on kat daha iyi yapıyor. Göstereceğim.
Orman kampları tabii daha fazla.
Biraz aksiyon izleyelim yeter.
Dumble buradan ancak sıçra atarak kurtulabiliyor.
Ne oldu?
onu söyleyelim.
Şimdi bir kez daha Demirat tuttu. Wolf arka tarafta Dumble'ı sersemletmeyi başardı.
Buna yapacak bir şey yok. Buna Nautilus'un gücü. Q atıp flash'ını alıyor yani.
Karşılaşmada bir ara net bir oyun sonu tehdidi yok Kaan Kural.
Naru süper ya.
E, ama Supermassive'in oyun sonu hasarı çok,
Jack Kuyona hoş geldin. Teşekkür ederim.
yani o kadar ciddi tehdit yok ama
Abocan hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ederim sub olduğunuz için.
Şimdi Alev Ejder'ine başlayan taraf Royal Youth.
Abi.
Closer ormanda yakaladığı üstünlüğü şu anda bir şeylere çevirmeye çalışıyor ve bu onlar adına özellikle bu çok kırılgan ama
P S N maçı on ikide mi bugün?
Naru süper ya.
aynı oranda da yüksek hasar potansiyeli olan kompozisyon için çok önemli bir ejder bu.
Elivorient hoş geldiniz abi. Teşekkür ederim.
Stomage ilk maçı gayet iyi oynadı. Bu maçı da çok iyi başladı ama Closer takımının kaybettiği avantajları ama e, koridor hakimiyetlerini müthiş başarılara dönüştürdü.
Konuş Kaan Kural. Doğru söylüyor.
Hem minyon kampı olarak hem de belki de en değerli ejder Alev Ejderi olarak.
Level iki gank neden riskli? Şu an anlıyor musunuz? Closer oyunu mahvediyor yavaştan şu an. Storm onu attığı için. Storm çok vakit kaybediyor orada. Level iki gank o yüzden başka bir region'da göremezsin. Ama tabi takımında Zeitnot var, Wolf var. Bot lane'ini öne geçirmek isteyebilirsin. O yüzden aynı zamanda Storm'a da hak verebiliyorsun.
Alev Ejder'in şu anki değeri düşük ama oyun ilerledikçe artacak.
Yani ikinci oyunda da benzer bir senaryo var Kaan Kural. Kötü bir başlangıç.
Oynandığını da görüyorduk.
Tabii ondan önce de üst koridor.
Biraz saralım.
Yeni kontrol totemi yerleştiriliyor. Totemi korumaya çalışıyor ama koridor baskısı
Baksana yani last pick olarak Ahri alıyorsun, bari en azından main'de öne geç, ne bileyim.
o kadar
Niye aldı ya? Hala ben anlayamıyorum.
Bahçeşehir Supermassive lehineydi ki
Wolf kendi ultisi falan der, başkaları para.
eksik bir şampiyon değil. Yani alt koridor ikilisi izliyoruz şu anda. Ama buradan sonra işleri biraz
Ha vadiler
Action olmuş.
yine ilk maça benzer bir senaryo. Hemen arkasından da Zeitnot alt koridor kulesiyle cevap verecek gibi görünüyor.
Hoplaya zıplaya bu kuleyi almayı başaracak Zeitnot. Ve kule sayıları da eşitlendiği anda altın farkı bin dört yüz.
Bir dakika ya, biz bir şey kaçırdık. Ha, Ahri bir kez daha ölüyor. O kolay ölüm. O yüzden göstermiyorum.
Yani ilk maçta alan
Başı dertte olabilir. G B M'in alamet sayesinde almışlardı. Burada ise pozisyon avantajı bu arada G B M.
çok şey çıkaran Royal Youth'tu. Bu sefer süresi çok avantajlı orada.
Abi görüyor Nautilus'u mesela şu an. Ne yapıyor burada?
Yani ilk kule altında alamet sayesinde almışlardı.
Şu şuradan gitmesi oyunun en büyük saygısızlığı bu arada.
Burada ise pozisyon avantajı bu arada G B M'in başı dertte olabilir. G B M'in sihirdar büyüleri var. Yalnız derin darbeyle beraber.
Abi trollemiş adam ya, yemin ediyorum.
Kitle kontrolünü arka arkaya uygulayan Wolf. Bu skoru da aldırıyor. Hatta Lissandra ultiyi bile kullanmamış.
Abi burada var ya öldüremeyecek sandım ya, çok korktum.
Dumble sıçrayı kullandı. Bu arada yetenek atışından son anda kaçsa da Dumble'ın ölümden kaçışı yok. Frozen arkada bir de Nico'yu alıyor.
Burada bitti zaten oyun ya.
Bir de vadinin alameti Bahçeşehir Supermassive'in olacak.
Yapacak hiçbir şey yok. <clears throat>
Domino taşları gibi yıkılıyor şu anda Royal Youth'un umutları. Bir
Bu arada G B M kötü bir oyuncu değil arkadaşlar. Yaptığı seçimler yani koç mu zorladı, kendisi mi yaptı? Bence kendisi yaptı ama eğer burada Zoe alsa G B M belki de bu serinin süperstarı olacaktı, anladınız mı? Pick çok önemli, inanılmaz önemli.
anda bin dört yüz altınlık fark çıktı neredeyse üç bin altına. Bir de vadinin alametini kaybettiler.
Bir kule daha. Bu kuleyi kaç kaybetmeyecekler.
Ee, Valla kaybetti.
Kaybettiler abi.
Ee, G B M'i
Yani G B M'in
Bravo, Frozen çok iyi oynadı bu oyun.
ama Royal Youth oyundan düşmemeye çalışıyor.
Lissandra ile ne yapılabilirse yaptı.
Ee, korumaya çalışıyorlar. Hiç değil.
Şimdi Pilot mahvolmuş kralın kılıcını almış tabi. Rakibinin oldukça gerisinde. Hem minyon sayısı olarak hem de daha
Hayır, diğer pickler çok okey. Bak şimdi yeni gelen arkadaşlar var abi. Ee, yani takımınızda Jayce varsa ona odaklanacaksın. Hero'nun altı tane spell'i var diğer hero'lara oranla. Anladın mı? Güçlü bir hero. Öne geçtiğinde snowball'u durdurulması, side lane'i, split push'u, her şey, hiçbir şey durdurulmuyor hero'nun.
da önemlisi
Ya Fenerbahçe'nin her maçında gördük bunun örneğini. Ama yani Ahri yerine böyle ne bileyim. Ya Lulu bile alsa bak, bize karşı Nagne Lulu almıştı Beşiktaş. Lissandra'yı öyle bir outrange ediyor ki hero. Adam cleanse bile almadı ya. Kesemiyorduk. Damage'imiz yetmiyordu. Ya bu bile olurdu ama Ahri ne ya?
altın farkını yaratan kuleler
Yani net bir bir tane fazladan şey var e, Zeitnot'un.
de uygulayacak ama nişancılarını kurtardı. Toplamda beş ya da altı kez ölümden kurtardı. Alt koridorda bu arada bir birebir yalnız o ikiye ikiye dönüşebilir.
An yine kaçırdı.
Armut'u yakalamaya çalışacaklar. Stomage de geldi. Armut'u yakalayabilecek mi bu arada? Stomage biraz yavaş kaldı orada. Superman
İki niş ama geri döndüğü zaman
Drake var.
yani iki yüz altınlık bir üstünlük var şu anda Bahçeşehir Supermassive lane'e. Bu arada Armut'un başı yine dertte olabilir. Armut'un sıçrası var. Yalnız arkadan Fab da geliyor.
derin darbe.
Sersemletecekler Armut'u. Derin darbe de kullanıldı. Armut'un buradan kaçışı yok.
Dağıldılar ya.
Fab'a gidiyor. Bu orada yapıyor ve minyon dalgalarının kontrolünü önceliğini aldılar.
Disiplinden koptular. Oyunu izlemesek de olur yani.
Bu Bahçeşehir Supermassive'in Skor geliyor alt koridorda. Jace'i almayı başardılar. yirminci dakika geçti. Bakalım bunların hangisinde Baron'la devam ediyor.
Bu oyun tek taraflı oldu ya.
Bu maçta, ilk maçta belki yüzde yüz diyemeyiz ama bu maçta net bir şekilde üstünlüğü kurmuş durumdalar. Fat Bubbles çok güzel bir açıdan geldi. İki kişi anında zaten eritti diyecektim. Bir kişi hayatta kalsa da.
Naru süper ya.
<clears throat> Mirin Kara hoş geldin abi, teşekkür ederim.
Çıkıp bir skor daha alıyorlar.
yirmi de düşürmeyi başardılar.
Vallahi Fener'le bakalım.
Armut'un tabii bu noktada yapabileceği şeylerin sayısı çok sınırlı.
Sağlam bir maç olacak gibi. Bunu geçelim ya. Bu kötü maçtı. Yani tek taraflıydık.